Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugünkü yapacağımız işlem kazayı def etme işlemi. Kazayı def etme işlemi nedir? Trafik kazası olma ihtimali olduğu zaman kişilerin üzerinde bazen çok dalgınlık ya da benzeri şeyler olur. Bunları uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir bu. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyoruz arkadaşlar. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yine güzel bir işlem anlatacağım. Bu işlem iş yerinde bereketini arttırmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine senin iş yerin olduğu için çizgi koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı iş yerinde güzel bir yerde saklıyorsun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını çıkartman yeterlidir kardeşim. İlerleyen zamanlarda çok güzel sonuçlar aldığını göreceksindir. Ve arkadaşlar ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Ve tek şartımız bizi Instagram'da takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.